Merhaba arkadaşlar, bir videomda da yine beraberiz. Bu videomda sizlere tanıtmak istediğim navigasyon programı var. Bunun ismi Nokia Here Maps isimli navigasyon programı. Şimdi diyeceksiniz ki onlarca navigasyon programı var. Evet, doğru. Onlarca navigasyon programı var fakat işini doğru düzgün yapan navigasyon programı maalesef çok az. Bir elimizdeki parmak sayısı kadar dahi yok diyebilirim. Yani 2-3 tane ancak var. Bu da birazdan göstereceğim programda bunlardan bir tanesi işini iyi yapabilen. Çünkü diğer ben birçok navigasyon programı denedim. Eksik harita, güncellenmeyen haritalar, programın kendisinden kasma, donma gibi bir takım sıkıntılar yarattı diyebilirim yani. İşini adam akıllı yapan 2 ya da 3 tane program var. Bu da onlardan bir tanesi. Here Maps, Nokia Here Maps daha doğrusu Google Play Store'da mevcut arkadaşlar. Yaklaşık zannedersem 35 MB'lik bir dosya. Programın en güzel iki yanı var benim için. Bir tanesi Türkçe sesli yönlendirme mevcut. İkincisi ise çevrim dışı, yani internetsiz kullanabilme. Sadece GPS üzerinden, uydu üzerinden internetsiz kullanabiliyor olmamız gerçekten çok güzel. Şimdi <clears throat> şöyle diyeyim arkadaşlar. Şurada sol üstte seçeneklerden girdiğimizde burada çevrim dışı kullan tiki var görmüş olduğunuz gibi. Fakat bunu çevrim dışı kullanabilmemiz için bizden ekstra bir dosya isteyecek. Yani bu dosyada haritadır. Türk haritasını indirmemiz gerekiyor bu harita indir kısmında. Yahut da hani bulunmuş olduğunuz ülkenin dosyasını indirirsiniz. Çünkü birçok yüzlerce ülkelerin dosyası mevcut burada. Avrupa bölümünden alt kısımda Türkiye mevcut zaten. 663 MB'lik bir dosya. Bunu ben indirmeyeceğim. Çünkü bayağı bir geç indirecek. Adil kullanım kotasını doldurduğum için bayağı bir sıkıntı olacak. Bana bir 10-15 dakikaya mal olacak indirmesi. O yüzden şimdi indirmeyeceğim. Siz bunu indirebilirsiniz zaten. Bunu indirmemizin sebebi dediğim gibi arkadaşlar, çevrim dışı kullanmak istiyorsanız onu muhakkak indirmeniz gerekiyor. Burada haritaları indir kısmından. Türk haritasını indirdikten sonra şu tiki koyabilirsiniz ve internetinizi kapatıp üstten GPS'inizi, yani konum kısmından GPS'inizi açıp telefonunuzu uyduyla, yani GPS uydusuyla ilişkilendirmesine izin verdikten sonra internetsiz bir şekilde kullanabileceksiniz navigasyonu. Şurada Kalkış konumunuzu belirlemeniz gerekiyor. Burada konumunuz, yani şu an bulunmuş olduğum konum o seçili. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz de. Gidiş varış noktası ayarla diyor. Ben daha önce İzmir Otogar diye şey yapmıştım. Tabii yine aynı örneği gösterebiliriz. İzmir Otogar'ı seçelim. Bulunuyor diyor. Şimdi burada İzotaş, tabii ki İzmir Otogar. Üsküdar Terminali değil. İzotaş 6.4 kilometreye kadar mesafedeymiş. Bunu seçtikten sonra bize şöyle bir seçenek verdi. Yolun 19 dakika sürdüğünü, 17 kilometrelik bir yol olduğunu, bir dakika gecikme dahil diyor. 20 dakika. Varış dakikamızın da 15.39, yani 3'ü 39 geçe varacağımızı söylüyor. Şu saat şu an 3.19. Buradan arabayı tıkladıktan sonra sağ altta da araba resmini gördünüz. Başlat diyor. Başlat dedikten sonra ve bize konumu çizmiş bulunmakta. GPS bekleniyor sadece. Şimdi GPS neden bekleniyor arkadaşlar? Bunun sebebi benim şu an bina içinde olmamdır. Bu yüzden GPS sinyalleri zayıf çekmekte. Bundan dolayı GPS'i görmesinde sıkıntı olabilir. Yani GPS'in sağlıklı görebilmesi için dışarıda açık mekanda olmamız gerekiyor. Ve tabii ki telefonun cebimizde olmaması gerekiyor. Ben şu an bina içinde olduğum için GPS ile ilgili sıkıntı var. Görmüyor GPS'i. Dediğim gibi dışarı çıkıp hareket etmeye başladıktan sonra bu GPS'i görecek ve bana sesli ikazlar, yani sesli yönlendirmeler Türkçe olarak verecek. İşte örneğin sağa dön, sola dön, işte 100 metre ileride trafik lambaları diye uyarı verecek. Ondan sonra böylelikle programımızı kullanmış olacaksınız. Arkadaşlar program güzel program. Demiş olduğum gibi sade, şık, kullanışlı, Türkçe seslendirme, yönlendirme mevcut ve çevrim dışı internetsiz de sadece GPS üzerinden haritayı, navigasyonu kullanabiliyoruz. Yani çok güzel bir şey. Bir diğer yanı ise zaten Türkçe, menü Türkçe olarak kullanabiliyoruz yani. Her bakımdan güzel bir navigasyon programı. Herkese tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.